Genelde bir şeyleri yanına almayı unutur. Tabak çanak olur, oyun olur, top olur, illa bir şey unutulur. Esenler Belediyesi bazı piknik alanlarına unutkan piknikçiler için ödünç evi noktası kurdu. Şarj aleti, oyuncak, hamak, hatta müzik aletleri bile var. Onları kullanıp akşam geri veriyorsunuz.
Ben bir tane top alabilir miyim?
Var mı eksik kalan bir şey?
Ee, ben saz alabilirim.
Alabilir miyim?
Herkes istediğini alıyor, akşama kadar kullanıp geri veriyor. Üstelik ücretsiz.
En çok ne unutulur mesela piknikte?
Genelde çocuklar için top oluyor, hani oyun oluyor.
O eksikler saymakla bitmez. Esenler Belediyesi de piknikte unutulanlar için ödünç evi merkezi kurdu.
Ödünç evinin içerisinde yok yok akla gelecek birçok şeyi bulmak burada mümkün. Mesela üst tarafta hamak var, ilk yardım seti var, altta kitaplar var. Burada iğne, iplik, hatta elbise fırçası bile bulmak mümkün.
Evde unutulan tuza, şarj cihazına kadar her şeyimiz mevcut. Evde unutulan bardak, tabak, plastik kaşık tek kullanımlık.
Gün boyu kaldıkları için tekrar eve gidip gelmelerine zahmet olmasın diye burada bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Siz gereken bir şey unuttunuz mu efendim?
Bir şey unutmadım ama unutanlar çok oluyor. Futbol topu almak istiyorum.
Tabii buyurun. Memnuniyetle.
Şimdi futbol topu.
Çocuklar oyun, büyüklerse müzik telaşındaydı. Kimi saz, kimi de gitar çaldı.
Ben de gitar alacaktım da kız arkadaşıma gitar çalacaktım.
Var. İsterseniz gitar alabilirsiniz.
Ama çalmayı bilmiyor ki, ne yapacak?
Ödünç alınan her ürün ya da oyuncak günde sadece bir kere kullanılıyor. O ürünler burada teslim edildikten sonra dezenfekte ediliyor ve bir gün boyunca burada bekletiliyor.
Bugün onlara çim adam yapmayı öğretiyorum. Evet.
Hazır mısın?
Ee, evet.
Bunlar çocuklarımıza hediye olarak veriliyor.
Tekerleğimizi şişirteceğiz.
Pervane takalım mı, ister misin?
Hikmet çok mutlu çünkü bisikleti bambaşka bir hale geldi. Bakın e, tekerleklerde her tarafta süsler var.
Süslendiği için teşekkür ederim.